Uuu, önce ben basacağım. Sence neyin üstünde duracak? Vay canına, harika. Yaşasın, bu oyuna bayılıyorum. Merhaba, <laughs> burayı ziyaret etmeye geldim. Bir bilet lütfen. E, tabii ki ödeme yapman gerekli. Ha, nasıl istersen, bu kart harika bir şey. Harika, teşekkürler. İşte biletin. Yaşasın, su kaydıraklarına bayılırım. Oh, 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 burası çok yüksekmiş. Ah, ben atlamasam daha iyi olacak. Tamam, bak şimdi hazırım. Pekala, bunu başarabilirim. Ah, derin bir nefes al, derin bir nefes al.
Park is closing.
Aha, yaşasın, havuz kapanıyor. Ah, bir bakalım, acaba nerede? Ah, kaydırak buradaymış. Pekala, bunu başarabilirim. Ah, keşke su kaydırağı olsaydı. Ah, gel vatandaş, gel. Merhaba, ben geldim. Bunu ve bunu istiyorum. Pekala, al bakalım. Hey, bekle, ödemeyi unuttun. Ah, ödemeni buraya yapabilirsin. Aha, teşekkürler kumbaram, bu duruma çok sevindi. Pekala, şimdi bunu şişirmeliyim. Harika, tam istediğim gibi. İçini biraz suyla dolduracağım. İşte başlıyoruz. Uf, bu ne kadar ağırmış. Tamam, çok az kaldı. İki numaralı kova. Şimdi bu kaydırağı su kaydırağına dönüştüreceğim. Woo, işte başlıyoruz. Ah, bakalım nasıl olacak. Tamam, hazırım. Wee, ay, vay canına, bu çok eğlenceliydi. Oh, o müthiş görünüyor. Ben de deneyebilir miyim? Aa, aa, olur sanırım. Yaşasın, pekala, işte başlıyorum. Ah, havuzdan çıksam iyi olacak. Yaşasın, sonunda istediğim kaydırağa kavuştum. Bir dakika, sıkıştım, imdat. Kimberly, imdat, kaydırağa sıkıştım. <laughs> Bu çok komik ya. Hiç de komik değil. İşte yine geldik.
Vay canına, bu muhteşem görünüyor. Ee, tamam, başlamaya hazırız, hadi bakalım. Of ya, yine çok az param var. Hey, bu motosikleti alabildiğime sevindim. Neyse, ben artık elimdekiyle idare edeceğim. Karpuz kaskım hazır. Kim öyle? Bu da ne? Beni yenmek istiyorsan gözlerini yoldan ayırma Joey. Ya hadi ama küçük bisiklet, daha hızlı git. Bekle, dur bir saniye. Buna yarış demek haksızlık olmaz mı? Hadi bisiklet, henüz kaybetmedim. Ee, sanırım biraz zaman harcayabilirim. Vay canına, o da kim? İşte beklediğim fırsat. Ee, merhaba, nasılsın? Ay tüh, yanılmışım. Öf ya, çok yoruldum, biraz kestireyim bari. Hadi bacaklarım, beni yarı yolda bırakmayın. Yaşasın, başardım, yarışı kazandım. Birinci oldum ben. Hayır, o maymunu istiyorum. Şimdi onu uyandırma zamanı. Uyandım. Ah, bir saniye. Olamaz. Kaybettiğime inanamıyorum. Hayır. Yaşasın, ben kazandım. <laughs> Umarım bir şeyin yoktur. Ay, bu çok acıttı. Gel, sen bu tarafta dur. Güzel, bas bakalım. Oo, yemekle ilgili bir şey. Hayır, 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 olamaz. Harika, bu sefer gülen taraf ben oldum. Of ya, bu kadar az parayla ne yapacağım ki? Hmm, aklıma bir fikir geldi. Buralarda bir yerlerde dergiler vardı. Ah, merhaba anne, bunu alabilir miyim acaba? Ha ne? Ah, bekle. Heh, pekala, ihtiyacım olan her şeyi topladım. Evet, harika. Tüm kuponları toplayacağım. Böylece tüm indirimlerden faydalanabilirim. Pekala, bir bakalım. Alışveriş başlasın. İşte aldıklarım. Hmm, burada çok fazla şey var. Ah, biraz daha mı? Ah, hala geliyor. Ne çokmuş. Acaba kaç tane var? Ah, pekala, şimdi paketleme zamanı. Pekala. İşte ödemeniz gereken miktar. İşte bunlar da kuponlar. Ah, ne çok kupon varmış. Şimdi hepsini tarıyorum. Aman tanrım.
Ne? Ne oldu? Ha, sanırım benim size para vermem gerekiyor. Vay canına, bu harika. İşte fişiniz beyefendi. Yaşasın. Görüşmek üzere. Biraz mola vermenin zamanı geldi. Hmm, sushi çok güzel görünüyor. Evet, teşekkürler. Hmm, beklerken ne yapsam acaba? Bu bitkinin uçlarından alabilirim. Ah, tanrım ne kadar uzun sürdü. Hah, ne? Ah, doğru ya, yemeğim. Ah, ah, bu hiçbir şey değil. Daha fazlasına da gücüm yeter. İşte kartım. Teşekkürler. Sonunda sushi'm geldi. Ah, ah, bilemedim. Mideye indireyim mi? Bir dakika. Bu kadar yiyeceği nasıl alabildin? Ah, evet bak bir sürü şey aldım. Şimdi ziyafet çekme zamanı. Bir sürü atıştırmalık almış. Bende ise sadece bir tane var. Pekala, tekrar başlıyoruz. Vay canına. Bu ilginç görünüyor. Hadi ama yine mi? Ama ben parayı istemiştim. Düşünelim şimdi. Seçeneklerimiz neler? Evet, balonlar bu sorunumu çözecektir. Merhaba ufaklık. Ne istiyorsunuz bayım? Şey, balonları almam gerek. Teşekkürler. Ay, <laughs> balonlarımı çaldı. Ee, çocuklardan bir şey çalmak istemiyorum. Hey hey hey, ağlama bak. Bu paralar balonların için. Kendine şekerleme alabilirsin. Para mı? Parayı severim. Ha canına ne çok balonun var. Biraz daha alabilir miyim? Harika. İşte para. Harika. Teşekkürler ufaklık. Güle güle bayım. Ah, havuz başında olmayı seviyorum. Acaba ne söylesem? Evet, güzel görünüyor. Bu balonları poşete koyarsam uçmazlar. <laughs> Aman tanrım. Kim böyle çok parası olduğu için kendini bir şey sanıyor. E, şimdi ödeme zamanı. Harika, hemen geldiler. Ah, affedersiniz garson. Evet, teşekkürler. Zengin hayatını çok seviyorum.
Bu gül yaprakları Bayan Kimberly için gönderildi. Ah, teşekkür ederim. Çok güzeller. Lütfen size yardım etmeme izin verin. Ah, birinci sınıf dinlenme zamanı. Oh, şişme yataklar, gül yaprakları ve içecek mi? Tüm havuz oyuncaklarını almışa benziyor. Neyse şimdi benim de şişme oyuncağım olacak. Hem de çok iyi olacak çünkü onu ben yaptım. Aman tanrım. <laughs> Çok yükseğe gidiyor. Güle güle iyi eğlenceler. Sen olsan bütçen kısıtlıyken nasıl eğlenirdin? Yorumlarda bizimle paylaş. Ve videoyu arkadaşlarınla paylaşıp bunun gibi daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutma.